Penguen çık. Seni taşıdı kaba. Git. Git. Kış. Dostlar 1.15'e hoş geldiniz arkadaşlar. Allah dur yumurtalar. Yumurtalar. Allah yumurtaları verdi onlara. Bir dakika acaba dur. Termosunu da alayım. İhtiyacım olur. Şöyle yapayım. Şimdi havucu da alayım ya. Şu an açlık sıkıntım olacak gibi görünüyor. Çünkü dolabımda harbi hiçbir şey yok. Yani bildiğin dolabım bomboş abi. Abi. Şunu ver. Şunu ver, kaç. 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 Ya dalmayın abi ya. İşte sizin şu oyununuzdan nefret ediyorum. Hepinizi şu oyundan nefret ediyorum. Dalıyorsunuz. Adama durduk yere dalıyorsunuz. Çiftleşme dönemidir. Çiftleşme dönemidir. Biçleşme dönemidir. Gerizekalılar dalıyor bize ya. Abi ne yaptık ya? Abi normal tree de gitmiş zaten. Ona da üzüldüm. Gerizekalı. Gerizekalılar ya. Ne güzel büyümüştü yeniden. Kesecektik onu da. Allah'ım. Ya bak. Şu oyunuzu bitirin artık. Şu oyunuzdan vazgeçin abi. Alın yemek vereyim. Yemek vereyim. Bok vereyim. Bokunuzu vereyim al. Onu da mı istemiyorsunuz? Tamam o zaman sus. Geri zekalı. Bir bok istemiyorsunuz. Bir de benden bok istiyorsunuz. Boklarınızı çalıyorum işte, daha ne diyorsun? Etrafınızı temizliyorum. Geri zekalılar. Bunun kıymetini bilin. Bilmezseniz keserim. Ya boklar da var ya, boku da yapayım ya aslında. Aslında biraz mantıklı. Mağara şey için bok istiyor. Tarla için bok istiyor. Biraz mantıklı aslında. Şöyle evime gideyim. Ateşimi yakayım. Termostonumu da bırakayım. Tamam. Şunu bırakacağım şuraya. Taş 5 tane varmış, tamam. Ki şu Improvised Farm'ı da yapayım.
Kanka 200 lira ödedim.
Burayı full şöyle altılı farm yapacağım abi.
Aa, Basilisk Wing. Çok iyi. İyi zamanlama abi. Basilisk Wing'e ihtiyaç vardı. Ya gel sen de gel ya. Üf, geri zekalı. Aa, bok düşürdüm. Ne işine yaradı? Bok. Al bok. Ne işime yarayacak ki bok? Şu Basilisk Wing'i koyayım. Taşı da şuraya koy, fırlatayım. Orada kışkırtlar tamam. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, ben şu kış bitince direktmen bir tane vitret yapayım. Hatta şunu çıkarayım. Şunu şöyle. Oh. Mis. Şimdi şunu koy. Şöyle, şöyle tamam. Seed'imi şöyle koyayım. Şuraya. Abi Walrus'ları bulsam Walrus'lara gideceğim. Heavy Pedrick modunda da. Şimdi Walrus'lar yok bende. Tamam, hiç dur böyle kısası. Şu Basilisk Wing'leri pişireceğim. Çünkü Basilisk Wing. Şu an akıl sağlığım düşük olduğu için yemiyorum. Şimdi bir tane tarif vardı. Onu yapacağım. Şundan, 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 bir de şundan. Bakalım. Pierogi çıkacak mı? Turkey Dinner'ı biraz daha yiyeceğim. Hatta Turkey Dinner'ı şimdi yiyeyim. Şöyle. Oh, akıl sağlığı da full arttırdı. Neredeyse. Şimdi Flint'im az biraz. Flint'im var mı şurada? Oh, Pierogi çıktı. Aa, burada da Flint yok abi. Flint burada mı? Yok, burada da Flint yok. Ben nereye koyacağım Flint'lerimi? Flint'lerim nerede olabilir ki? Aa, Flint'ler burada. Neyse, gerek yok şu an. Pierogi'mi şuraya koyayım. Pierogi'miz. Şimdi şöyle biraz da yakınlaştıralım.
Bilgisayarı kapatmadın değil mi? Dostlar mı çekiyorsun? Bunları da koyalım.
Heyecan bekle.
Hala videon devam mı ediyorsun?
Evet. Şimdi şöyle bir araştıralım dostları. Şimdi hayır. Bir dakika ya.
Chrome bakalım. Aa, ama bunu da şimdi çekmiyor burada. Ama internet açık abi.
Uyu. Akıl sarmışıyor.
Yok yok boşver. Çiçek toplayıp yaparım. Alican. Sen hiç Facebook'tan filan.
Aa!
Eray ya gelip durmayın şuraya. Ne kadar sinirsin. Alican sen WhatsApp'ı kullanıyor musun?
WhatsApp o ne?
WhatsApp ya bak.
Ha.
Ama hala video çekiyor.
Ha?
Hala video çekiyor.
Biliyorum Eren. Şimdi 6 dakika oldu. Ben gidip bir şu penguen kardeşlere ben yine bir yumurta çalayım.
Ama sabah oluyor.
Ha?
Sabah oluyor.
Manyak gibi düşünmedim bunu ama. Şurada bir yumurta olmalı. Yumurta?
Alican bana Alican hayalet.
Yumurtlamadınız mı? Lan. Sabah oldu da abi. Dur ben bir çiçek toplayayım.
Alican.
Çiçek, çiçek aşağıda vardır.
Alican hayalet. Hayalet. Burada.
Çiçek aşağıda vardır.
Aa, aa. Lanet olsun.
Çiçeklere gidelim. Ağaçlarımız büyümüş, çok güzel.
Alican arkana bak.
Ne?
Çiçek, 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 çalı, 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 çiçek, çiçek, çiçek.
Aa. Lan Alican arkana bak. Aa. Hayalet.
Yumurta da yok orada var ya.
Aa.
Çiçek şurada olabilir. Alican sesli konuş.
Neden tam ekran koymuyorsun?
Aa.
Yapmıyorsun.
Alican şey yetmiyor.
Aa. Tabii ki.
Tablet.
Tabii ki.
Yeri.
Tabii ki. Tabii ki.
Şu akıl sağlığımı biraz arttırayım. Çünkü madeni ineceğim sanırım bugün.
Aa. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Madenin var.
Var.
Nerede?
Şurada. Bir de şurada bir yerde vardı. Diğeri nerede?
Asfalt var mı sende?
Diğeri de şurada. Ha? Ne asfaltı be?
Asfalt.
Asfalt 8 diyor.
Hayır. Hani bir tane taş var ya kocaman siyahımsa benziyor. O ne?
Bilmiyorum.
Maden taşı.
Yok. Koskocaman siyah bir taş.
Ne kadar?
Aa, şu altın şeylerinden daha büyük.
Ne?
Altın taşları var ya, ondan biraz daha büyük.
Ben karışık mı?
Ha böyle ruh etrafında ruh gibi bir şey var. Sisli bir şey var. Değil mi? Ha o kazılmıyor ki abi.
O ne?
Ha?
O ne?
O. Bu.
Ha, o taş. Da ama içinde
Asfaltmış.
Ha böyle abi hani böyle böyle kare.
değil, biraz uzağında. Bayağı uzağında ama.
Dikdörtgen böyle.
Ha?
Değil mi? Böyle dikdörtgen.
Ama çok uzağında.
Şu hiçbir işe yaramayacağı için bunları yakacağım. Diğer bölüm cave'e ineceğiz.
Böyle kazmayla kırıyordu, o kırılmıyor.
Şu an ben bir
Ha böyle kahverengi.
Hı hı.
Ya onu biliyorum işte.
Dikdörtgen.
Şimdi yanıma yemek alacağım. Piero'cumu alayım. Ben gelene kadar bir de yemek olsun şurada. Tamam. Şimdi gideyim madene.
Orada çürür.
Yok yok. Dur bir madene gidelim.
Şeyin var mı?
Sağlığım filan hepsi.
Kaskın var mı? Ha sabahleyin girdi.
Çukurda Spear'ımı çektim.
Şeyin var mı? Neydi adını sen söyle.
Hadi yallah.
Hayır girme. Maden şapkan yok. Orası karanlık.
Biliyorum. Meşaleyle gezeceğim.
Mesela %63. Çok az.
Şimdi son nereye açmışız? Çok az açmışız. Şimdi devam edelim.
Şeyi kapat, buralar hep ışık.
Hı?
Buralar hep ışık. Geri dönemezsin.
Geri dönerim. Ben tutumluyum bir kere. Sensiz.
Yanlış.
Bir dakika, bu madeni video dışında yapayım. Doğru ya, ben madenleri video dışında yapacağımı söylemiştim. Niye madene indim ki? Madeni sadece size heyecanlı şeyler olduğunda göstereceğim.
Bu kemikte ne var? İlk başta indiği zaman onda ne var?
Ha?
Onda neler var?
Hiçbir şey.
Ha.
Evet. O görsel amaçlı. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Alabilir miyim?